14'e basmadan evlendim, açlık ve bakımsızlıktan bebeğim öldü. Arabesk müziğin en önemli kadın sanatçılarından biriydi Tüdanya. Seni Sevmeyen Ölsün şarkısıyla 80'lerde adından söz ettirdi. Geçtiğimiz yıl gırtlak kanseri teşhisi konulan Tüdanya, yaşadıklarını yazarak anlatmıştı. Tüdanya, arabeskin patlama yaptığı 80'lerde, Seni Sevmeyen Ölsün şarkısıyla fırtınalar estirmişti. 2 milyondan fazla kaset satışı, gazinolar, filmler derken şarkıcı dönemin dikkat çekenlerinden oldu. Tüdanya, acılarla dolu bir geçmişe sahip olduğunu söylüyor, 9 çocuklu fakir bir ailede büyüdüm. Bir gün tok, iki gün açtık. Tarlaya ya da düğünlere gidersek karnımız doyardı. Annem düğünlerde dümbek çalardı. Şimdi darbuka diyorlar. Ben de ona 6 yaşımda eşlik eder, tef çalardım. Fakir ama sevgi dolu bir aileydik. Taze ekmek bile lükstü bizim için. Babam ekmeği haftalık alırdı. Çuvala koyar, yüksek bir yere asardı. Daha o gün kururdu ekmekler. Onun için taze ekmek lükstü. Evimizde elektrik, su yoktu. Babamın eski bir radyosu vardı, pilli ama kırıktı. Babam onu don lastiği ile bağlardı, kapağı düşmesin diye. Bizim tek eğlencemiz tarlada o radyodu. Ben güzel konuşmayı radyodan öğrendim. Orada Hamiyet Yüceses, Safiye Ayla ve Neşet Ertaş dinlerdim. Şarkıcı, sesinin güzelliğini de tarlada kendi kendine şarkı söyleyerek keşfediyor, sesimin güzelliği gidip çaldığımız düğünlerde insanların beğenmesi ve tarlada kendi kendime şarkı söylememle ortaya çıktı. İlkokulda öğretmenim Fikret Ayhan Öztekin, bu çocuk şarkıları çok duygulu söylüyor, deyip müsamerelerde kendi parasıyla elbise diktirip bana şarkı söyletirdi. Ben sesimin güzel olduğunu her yerde ispatlamıştım. İzmir'de bir pavyona temizliğe giden Tüdanya, burada hayatının değişmesine neden olacak teklifi alıyor, pavyona temizliğe giderdim. Sanatçılar gündüzleri sazlarıyla provalara gelirdi, onları dinlerdim. Patron Cengiz Özşeker içeri girerken her gün hepimize selam verirdi. Bir gün, Dönülmez Akşamın Ufkundayız'ı söylerken patron duydu beni. Gel bakalım, diyerek benim sahneye çıkmamı istedi. Tüdanya, ilk kez sahneye New York gazinosunda çıkıyor, Kibariye, Bergen ve ben çıkıyorduk.
İlk sıra bendeydi. Bir ay her gün sahne aldım. O his tarif edilemez. Sahnede 20 şarkı söylüyordum. Sazlar, çelenkler, çok güzel elbiseler ve ben tüdanya olmuştum. Külkedisi gibiydim. O dönem pavyonlar çok namusluydu. Sevgi, saygı vardı. İnsanlar müzik dinlemeye geliyordu. Arabeski yükselten bizlerdik. Hayatlarımıza bakın. Anlatmadığım, anlatamadığım o kadar çok şey var ki. Bu hayatları yaşayan bir sürü insan var, seyircinin kötü hiçbir beklentisi yoktu bizden. İsteyen peçeteye şarkısını yazar, garsona verirdi. En çok istenen şarkım da, Seni Sevmeyen Ölsündü. Tüdanya, İzmir'de ünlendikten sonra İstanbul sahnesine transfer oluyor. Şarkıcı o günleri şöyle anlatıyor, İstanbul'da Hürriyet gazetesinin eğlence çadırı vardı. İbrahim Tatlıses, Küçük Emrah, Ayşegül Aldinç. Böyle bir kadro sahne aldık. Çok anılarımız var, bir gün bunları kitaba yazmak isterim. Gerçekten hikaye içinde hikaye hep. Şarkıcı, 80'lerde İzmir Fuarı'nın en büyük sınav yeri olduğunu söylüyor, orası en büyük sınav yeri. Oraya herkes çıkamazdı. Ben 10 sene üst üste çıktım. Kimseyle kavgam, gürültüm olmazdı. Adım altta yazılmış, üstte yazılmış falan hiç bunları önemsemezdim. Fakat sahneyi yıkardım. Yurt içi, Avrupa o dönem herkes, Seni Sevmeyen Ölsün, şarkısını söylerdi. Seni Sevmeyen Ölsün'ü bir kere de kaydettik tüdanya, kitlelerin onu tanımasını sağlayan, Seni Sevmeyen Ölsün, şarkısının kendisine nasıl geldiğini şöyle anlatıyor, şarkı bana geldiğinde rahmetli Yılmaz Tatlıses sadece bağlamayla çalmıştı. Kaseti yollamış, teypte dinliyordum. Aklımdan geçen, bu nasıl şarkı, düşünceleriyle stüdyoya gittim. Şarkıya rahmetli İlyas Tetik öyle güzel sözler yazdı ki. Stüdyoda sadece bir kere okudum ve kaydettik. 61 yaşındaki Tüdanya, İzmir'de yaşıyor. Gırtlak kanseri sonrası geçen yıl, en değerlim, dediği sesini kaybeden şarkıcı, bu süreci nasıl atlattığını şöyle anlatıyor, şu an sağlığım bozuk. Ama çok şükür şikayet etmiyorum. İzmir'deyim, makineye bağlı yaşıyorum. 10 yaşında torunum var, annesi 9 aylıkken bana bıraktı. Ben büyütüyorum. Oğlumun oğlu. Onunla geçiyor hayatım. En değerlim sesimi kaybettim. Az şey mi? Gırtlak kanseri oldum. Sesim, bademciklerim hepsi gitti. Bülbül sustu. Ama çok şükür, nefes alıyorum. Hayattayım. Bazen şarkılarıma denk geliyorum. Ama sesimi dinleyemiyorum, çünkü çok üzülüyorum. Tüdanya, hem maddi hem de manevi zorluk yaşadığı dönemde Haluk Levent ve AHBAP Derneği'nin kendisine yardım ettiğini söylüyor. Haluk Levent ile bağlantımız Polat Yağcı sayesinde oldu.
Polat Yağcı'yı hiç tanımıyordum. Ama Hakan Eren her zaman maddi manevi yanımda oldu. 9 ay Ege Üniversitesi Hastanesi'nde kaldım. 8 ameliyat geçirdim. Bir yudum su içemedim. Tüdanya, bir dönem Bergen'le aynı gazinoda sahne alıyordu, bizi hep rakip gösterdiler, fakat değildik. Bize yazılan rolü oynuyoruz. Tüdanya, hayatta keşkeleri olduğunu söylüyor, keşkelerim de, iyi kilerim de çok. Ama şuna inanıyorum, bize bu rolleri yazan Yüce Allah. Biz de rolümüzü oynuyoruz. Şarkıcı şu sıralar yeni bir şarkı yazdığını belirtiyor, ben bir dönem sahnelere küstüm, ondan ortalarda gözükmedim. Ama artık evde şarkı yapıyorum. Zor da olsa bir hapishane şarkısı yaptım. Cansever okuyacak. Kopmadım müzikten. 14'e basmadan evlendim, açlık ve bakımsızlıktan bebeğim öldü, ilk evliliğimi 14'üme girmeden yaptım. Babam, çocukken evlendirdi. O evlilikte yaşadıklarımdan 10 tane film çıkar. Bütün Bergama şahittir. 15 yaşımda anne oldum. İlk çocuğumla aramızda 15 yaş var ve ben hep açtım. Annemin evine gidersem yemek yiyordum. Açlık ve bakımsızlıktan ilk bebeğim öldü. Bu hayatta dayaktan, fakirlikten, ihanetten bıktım. 5 kız kardeşiz, hep 14 ila 15 yaşlarında evlendirildik. Bu evlilik 10 sene sürdü. 2 çocuğum daha oldu. Seçil ve Seçkin. Evlere temizliğe gidiyordum. Bir gün bir kadın doğum doktorunun evine gittim. Bana, kızın olursa adını Tüdanya koy, dedi. Çok hoşuma gitti. Aklımda kalmıştı. Nereden bilirdim benim adım olacağını? Esas adım Hatice'dir.